Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü bünyesindeki atamadan bahsedeceğiz. Zaten bu ilan gelir gelmez Telegram'dan, Instagram'dan sizlere paylaşmıştım. Şimdi buraya kimler başvuru yapabilecek, nereden başvuru yapılacak, önemli tayin hakkı konuları vesaire hepsine tek tek değinmiş olacağız. Uygunsanız muhakkak değerlendirmenizi, değilseniz de diğer tüm atamalardan en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Evet, tüm detayları ve başvuru sayfası linkini de yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfalara erişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden herhangi bir yazılı veya sözlü sınava katılmadan doğrudan puan üstüne göre atanmış olacağınızı belirtmekte fayda vardır. Şimdi Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü olmak üzere bir de 6 tane müdürlüğü alt birimi mevcuttur. Bu Ankara'da yer alıyor. İstanbul'da, İzmir'de, Mersin'de, Antalya'da, Samsun'da. Zaten totalde bu kadar genel müdürlüğünün var olduğunu belirtmekte fayda vardır arkadaşlar. Bu genel müdürlük Ankara'da yer alıyor. Diğerleri her biri kendi şehrinde yer alıyor zaten. Tayin isteme hakları da bu iller arasında mevcut olacaktır. Hocam başka bir yere tayin isteme hakkım var mı? Devlet Operası Bale Genel Müdürlüğü bünyesinde sizler bu iller dışına çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ama hani Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı farklı birimlerde görev almak istiyorsanız, örnek veriyorum. Sen Ardahan'da yaşıyorsundur. Ardahan'da böyle bir yer var mı? Hayır. Devlet Operası Balesi Genel Müdürlüğü vesaire tarzında bir müdürlük var mı Ardahan'da? Yok. Ardahan'a atanmak isteyeceksin önündeki yıllarda. Kurumlar arası nakil diye bir atama durumu var. Nakil isteme hakkınız doğabiliyor. Ünvan değişikliğiyle farklı bir ünvana geçiş yapıp kurumunuzu değiştirebiliyorsunuz vesaire. Hani Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde farklı bir yere geçiş hakları tanınıyor. Tayin isteme hakları çok geniş bir konu. Anlaştık mı? Hani tayin isteme durumu her bir ilanda, her bir yerde değiş gösterebiliyor. Ama genel itibariyle hani imkansız diyeceğimiz herhangi bir tayin isteme hakkı yoktur. Biraz zorlayıcı olabiliyor bazı tayin isteme durumları ama sizler yine inşallah atandığınız takdirde 3 yıl sonrasında veya 4 yıl sonrasında tayin isteme haklarında dilekçeler yazabiliyorsunuz, yazılar yazabiliyorsunuz vesaire, artık talep oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelik hedefiniz bence atanmak olsun. Atandıktan sonra o tarz işlere daha sonrasında geliştirmiş olsunuz. Daha 4 yıl sonra ne olur ne biter, sistem değişir mi değişmez mi? Onu birazcık daha aslında sonraya bırakmanıza fayda vardır. Şimdi Devlet Operası Genel Müdürlüğü bünyesindeki atamalarda büro personeli var, destek personeli var, şoför, elektrikçi, temizlik görevlisi bünyesinde. Bir de koruma ve güvenlik görevlisi ataması mevcuttur erkeklerin başvurabileceği.
Peki buraya kimler başvuru yapabiliyor? Genel şartlarında Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerekiyor. 650 sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun olmanız lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumunu emeklilik, yaşlılık, maluluk aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Vesaire. Bunlar hep zaten belirtilen koşullar arasında yer alıyor. Özel şartlara baktığımız takdirde temizlik görevlisine başvuru yapmak isteyen kişiler içerisinde 2024 KPSS'den en az 60 puana sahip olması lazım. En az 60 puanla 35 yaşını doldurmama şartı mevcuttur ve 3 yıl içerisinde en az fiilen 90 günlük herhangi bir yerde temizlik görevlisi olarak çalıştıysanız başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve hijyen belgesi istiyor. Diğer bir destek personeli temizlik görevlisi kadın atamasında ise aynı şey geçerli aslında. Burada herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisinde yine en az 60 puan isteniyor. 35 yaşını doldurmama şartı mevcuttur. Ve bunun yanı sıra da 6 aylık hani süresi geçmemiş olacak şekilde silahlı veya silahsız kimlik kartına sahip olması lazım. Yani 6 ay sonra bitecekse, bu örnek veriyorum 3 ay sonra bitecekse başvuru yapamazsın ama 6 ay daha kalmışsa kimlik kartının bitimine sıkıntı yok. Yani başvuru yapabiliyorsun. 90 günlük bir tecrübe istiyor bilginize arkadaşlarım. Burada KPSS'den en az 60 puan isteniyor. Güvenlik, güvenlik birimleri, savunma ve güvenlik ön lisans mezunları başvurusunu yapabiliyor. Destek personel şoför atamasında ise lise KPSS'den en az 60 puan isteniyor. 35 yaşını doldurmama şartı mevcuttur. Bunun için de C veya CE sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. SRC içinde 5 yıllık doğmamış bir psikoteknik belgesi istemiş olduğunu unutmayın arkadaşlar. 90 günlük bir fiili çalışma istiyor. Elektrikçi atamasında ise meslek teknik eğitim veren liselerden elektrik elektronik mezunu olanlar ve lise mezunu içerisinde en az 60 puana sahip olanlar başvuru hakkına sahiptir. Büro personelinde ise 2024 KPSS'den en az 70 puana sahipseniz 35 yaşını doldurmayan işletme fakültesi, iktisat fakültesi, hukuk fakültesi, siyasal bilgiler vesaire bu tarz bölümlerden mezun olan kişiler başvuru hakkına sahip olacaktır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde başka bir özel koşul istemiyor. Bu bölümlerden, bu fakültelerin herhangi birinden mezunsanız başvuru hakkına sahip olacaksınız arkadaşlar. Başvurularınız dediğim gibi 20 Ekim yani dün itibariyle başlamış oldu. 3 Kasım tarihine kadar kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapacaksınız. Herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav yoktur. Doğrudan puan üstüne atanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atama döneminden en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.